Savunma Teknolojileri Mühendislik ve Ticaret A Ş tarafından geliştirilen ve üretilen KARGU Otonom Döner Kanatlı Vurucu Kamikaze İHA Azerbaycan'da görüntülendi. Divan-I Harp adlı sosyal medya hesabı tarafından paylaşılan görüntülere göre KARGU Kamikaze İHA Azerbaycan Ordusu tarafından kullanılıyor. Paylaşılan görüntülerde en az yirmi yedi adet KARGU Kamikaze İHA görülmekte. Görüntülenen adetler KARGU ikilerin sürü halinde operasyonel kullanımda olabileceği ihtimalini su yüzüne çıkartıyor. Böylece daha önce Libya'da da görüntülenen KARGU Kamikaze İHA'nın kullanıldığı coğrafyaya bir yenisi daha eklendi. KARGU, asimetrik harp veya antiterör alanlarında kullanılmak üzere teker tarafından taşınabilen, otonom veya uzaktan kumanda ile çalışabilen döner kanatlı milli vurucu İHA çözümüdür. KARGU platform üzerinde gömülü ve gerçek zamanlı özgün görüntü işleme ve derin öğrenme algoritmalarıyla sabit veya hareketli hedeflere karşı etkin olarak kullanılabilmektedir. Sistem vurucu döner kanatlı İHA, yer kontrol ünitesi ve İHA şarj istasyonu bileşenlerinden oluşmaktadır. S T M ürünlerin pazarlama çalışmalarına devam ederken bir yandan da ürünler üzerinde geliştirme çalışmalarına devam ediyor. Bu kapsamda yenilenen KARGU ikinin uçuş süresi yirmi beş dakikadan otuz dakikaya çıkarılmıştı. KARGU üzerinde yine çeşitli tasarımsal iyileştirme çalışmalarına devam edildiği biliniyor. Konuyla ilgili gelişmeler yaşandıkça ve yetkili isimlerden açıklamalar geldikçe sizleri kanalımız üzerinden bilgilendirmeye devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.